Medeniyetler Beşiği Çorum, yirmi bir yıldır büyümeye, eser ve hizmet anlayışıyla kalkınmaya devam ediyor. Bölünmüş yollarla, modern ve kaliteli il yollarıyla Çorum, Türkiye'nin diğer şehirlerine daha hızlı ve daha güvenli ulaşır hale geldi. Kavşaklar, köprüler, geçitler yapıldı. Çorum'a hızlı tren kazandırmak için çalışmalarsa sürüyor. Sağlık alanında Çorum, çağ atlatan hizmetlere kavuştu. Modern hastaneler, poliklinikler, sağlık tesisleri, aile sağlığı merkezleri vatandaşın hizmetine sunuldu. Acil istasyonlar oluşturuldu. Mevcut hastanelerin altyapıları modernize edilerek sağlık sistemine dahil edildi.
Bizim siyasi geleneğimizde adalet vardır, dayanışma vardır. Halka hizmeti, hakka hizmet gören ulvi bir anlayış vardır.
TOKİ Çorum'da sosyal konutlar inşa etti. Kaliteli, konforlu ve sağlam konutlarla Çorum'un konut stoğu güçlendirildi. Kent ekonomisine katkı sağlayacak ticari alanlar yapıldı. Terminal ve kamu binaları yenilendi. Vatandaşa ferah mekanlarda daha kaliteli hizmet sunulur hale geldi. Parklar, millet bahçesi ve meydan düzenlemeleriyle Çorum süslendi. iki bin altı yılında açılan Hitit Üniversitesi'nin kapasitesi arttı, imkanları çeşitlendi. Şehirde her kademede okullar inşa edilerek eğitim altyapısı desteklendi. Okullara kütüphaneler, bilişim ve teknoloji sınıfları, spor salonları yapıldı.
Siyasi hayatımız boyunca hiçbir zaman şehirlerimize seçim dönemlerinde yolu düşenlerden olmadı.
Çorum'a on beş bin seyirci kapasiteli Çorum Stadyumu dahil birçok branşta kaliteli spor tesisleri kazandırıldı. Spor salonları, yüzme havuzları inşa edildi. Gençlik merkezleri ve Çorumlu Obası'yla sosyal imkanlar artırıldı. Öğrenci yurtlarının sayısı ve kapasitesinin artması sayesinde kente gelen öğrencilerin barınma ihtiyaçları karşılandı. Medeniyetlere ev sahipliği yapan Çorum'da Alacahöyük ve Hattuşaş antik kentleri başta olmak üzere tarihi zenginlikler ve emanetler korundu. Restorasyonlarla gelecek nesillere taşındı. Kayıtlı eserlerde vakıf eserlerinin ve kültür varlıklarının restorasyonunda artış sağlandı. Şehrin turizm potansiyeli gelişti.
Bütün enerjimizi, gücümüzü, motivasyonumuzu sizlerden, sizlerle kucaklaşmaktan alıyoruz.
Şehirde su arıtma tesisleri, katı atık bertaraf tesisi hizmete alındı. Kızılırmak Islah Projesi hayata geçirildi. Barajlar, göletler, sulama tesisleriyle taşkın koruma tesisleri yapılarak tarım alanlarının sulanması sağlandı. Çiftçilere tarımsal destekler verildi. Hidroelektrik ve güneş enerji santralleri hem Çorum'a hem Türkiye'ye kazandırıyor. Çorum yeni hizmetlerle gelişmeye, Türkiye yüzyılı hedeflerine ilerlemeye devam edecek.
Bizler de Çorum'un vefalı insanlarını özlüyoruz.